Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kahve yapacağız. Ben kahve olarak Nescafe Gold kullandım. Siz tabii ki başka bir kahvede kullanabilirsiniz. Bence ama Nescafe Gold'la çok güzel oluyor. Deneyebilirsiniz. Bir kaşık Nescafe Gold ekledikten sonra üstüne şeker oranı da size bağlı olarak ben yarım kaşık koyuyorum. Bu şekilde karıştırıyorum ve üstüne sıcak su ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Zaten şekerler ve kahve birlikte erimeye başlıyor. Sonra küçük süzgeçle bu şekilde çırpıyorum ve gerçekten kıvamı köpük köpük oluyor. Çok güzel oluyor. Burada da gördüğünüz gibi. Siz süzgeç yerine başka bir şeyle de köpürtebilirsiniz. Şimdi ben buzlu yaptım. Siz tabii buzlu da koymayabilirsiniz ama kesinlikle buzlu daha güzel oluyor. Bu şekilde üstüne soğuk süt ekliyorum ben. Kafelerde satılan kahvelerden aynısı oluyor. Hem de daha güzel oluyor bence. Ve üstüne yaptığımız kahveyi ekliyoruz. Pipetimizi de koyduğumuza göre kahvemiz hazır. Şimdiden yapan herkese afiyet olsun.